Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Yeni bir sayfa başlatıyoruz hayatımızda. Şimdi Nisan ayının 3. haftasını konuşacağız. 13-19 arası günlerde neler olabilir? Gökyüzünün konumu nedir? Bize neler sunar? Hangi konularda daha başarılı, daha iyi oluruz? Hangi günler şanslarımız düşük olur? Ona göre de haftamızı ayarlarız. Zaten günlükleri de konuşuyoruz. Zaten aylıklarımız da var. Ona göre kendimizi, günlerimizi tayin edebiliriz. Şimdi efendim haftanın en önemli olayı hafta sonu, yani pazar günü akşam Güneş Koç burcunu terk ediyor, Boğa burcuna geçiş yapıyor ve sizin için süper. Boğa sizin aşk eviniz, en sevdiğiniz ev, en güzel eviniz ve güzel haberler, ama o haftaya konuşacağımız şeyler. Şimdi bu haftaya gelirsek sevgili oğlaklar, Ay burcunuzdayken hafta öyle şey yapıyor. Biterken de Ay balıkta olacak. Şimdi hafta başlarken Ay burcunuzda, hafta biterken Ay balıkta, her ikisi de size son derece uygun ve verimli günler olacak. Pazartesi, salı en güzel iki gün. Yapıcı, verici. Aslında bakın bütün hafta çok güzel. Bütün hafta güzel. Hani ne zaman yüzümüz gülecek Yasemin abla? İşte artık bu hafta gülün ben derim. Yani bol bol gülün. Kahkahalar atın inşallah. Peki, yapıcı, verici aslında bütün hafta güzel. Korkmayın, isteyin. İstedikleriniz olacak. Şimdi bir kere daha bir şey söylemiştim. Demiştim ki isteyin olsun. Olmazsa o şey sizin değildir. O şey olmuyor. Yani bir şey, bakın, hiçbir zaman üzülmeyelim bir şeye. Sıkılmayalım. Hayat kısa. Siz elinizden geleni yaptıysanız olmuyorsa demek ki o şey size ait değil. O şey sizden uzak. Hani elinden geleni yaptın, olmuyorsa dedi, ayağından geleni <laughs> yap ve git. Yani gitmeyi tercih edin. O işi, o şeyi, o her neyse onu bırakın. Ama gökyüzünün konumu size şöyle bir şey vaat ediyor. Olacak, iste diyor. Yani bu önemli bir gün. Pazartesi, salı gerçekten süper günler. Şimdi önemli konuları öne alabilirsiniz. Yani en şanslı günlerimiz bu iki günse öne alabilirsiniz. Çarşamba, perşembe, cuma mal evi hareketli efendim. Harcamalarınıza dikkat edin.
Evle ilgili, çocuklarla ilgili bazı harcamalar olabilir. Çocuklar durur mu? İsterler varsa. Yoksa efendim ev giderleri, daha çok evle ilgili sanki bir takım şeyler. Yani mal, mülk, ev konuları hep bu 3 gün gündemde olabilir. Olumsuz hiçbir şey yok. Sadece harcamalarınıza dikkat edin. Cumartesi, pazar efendim ay balıkta olacak. Cumartesi, pazar ay balıkta, enerji çok büyük. Yani şimdi yaşınız, işte ben artık yaşlandım, yani işte Yasemin Hanım sizi dinliyorum bana da olacak. Yaş hiç ayırt etmeden gerçekten çok güzel. Şöyle, cumartesi pazar ikna gücünüz çok yüksek olacak. Yazı, okuma, anlatma, anlatma biçiminiz, ifade biçimi, bunların hepsi süper olacak. Sesinizi duyurmak için de süper bir gün. Cumartesi pazar hiçbir şey önünüzde duramaz sevgili oğlaklar. Bazı düşünceleriniz bakın birbiriyle çelişebilir. Şimdi bir böyle düşünür, bir öyle düşünürsünüz. Şimdi bir buna hak verirsiniz, bir ona hak vermezsiniz. Bir şu, bir bu. Bu problem değil. Ne düşünürseniz düşünün, düşündüğünüz iki şeyden hangisini yaparsanız yapın işinize yarar. 16-17 Ocak doğumlular, 28-29 Aralık doğumlular şanslılar efendim. Sadece 15 Ocak doğumlular Plüton burcunuzda ya, uzun yıllardır burcunuzda. Yani zaten bütün çekilenler Plüton yüzünden değil mi efendim? Peki ona dikkat edin. Yani olumsuz şeyler, hani savaşçıdır ya o, kavgalara, işte yüksek seslere, tartışmalara, tartışmaların kavgaya dönüşmesine falan sebep olabilir. Onun dışında hiçbir şey yok. Süper bir hafta. Günlük burç yorumlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.